İstanbul dünya genelinde trafiğin insanlara en fazla zaman kaybettirdiği şehirlerden birisi. 2021'de ortalama trafik yoğunluğu %62. Yani ortalama 1 saatte gidilecek olan yol trafik yüzünden yaklaşık 98 dakikada gidilebiliyor. Trafiğin yoğun olduğu zamanlarda aynı mesafeyi kat etmenin süresi 2 saatten fazlaya çıkıyor. Metro denen sabit hızlı harika ulaşım aracı da İstanbul için yeterli sayıda değil. En azından ben metroya ulaşabilmek için trafiğe girmek zorundayım ve günde 20 dakikadan fazla kaybettiriyor bu bana. Tabi bu trafiğe en başta sebep olan şey arabalar. Arabalar harika şeyler. Onlar yokken ulaşamadığımız mesafelere bizi artık ulaştırıyorlar. Müthiş bir mobilite sağlıyorlar.
Doğruya doğru.
Hayatta yapabileceğimiz şeylerin sayısı ve seçeneklerimiz çok artıyor. Ama araba denen şeye bu kadar bağlı olmamız başka problemler de yaratıyor. Çevreye zararı var, çok fazla enerji tüketiyor. Silahlardan sonra en fazla insan öldüren araçlar da bunlar. Ve hayatımızdan dakikalar çalan, bizi bezdiren, bir yere ulaşmamızı imkansız hale getiren trafiği yaratıyorlar. Arabaların kişisel ulaşım için kullanılmaları özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'da yaygınlaşan bir şey. Türkiye'de de özellikle 80'lerden sonra kişisel ulaşım amaçlı arabalar yaygınlaştı. Arabaların bize sağladığı konfor ve kişisel özgürlük alanı da biraz fetişize edilen bir şey.
Bakışlarını özledim.
Sarıldığını hissediyorum.
Seni seviyorum.
Ben de.
Arabalar yaygınlaştıkça yapılan yollar yetmemeye başladı. Trafik sorununu çözmek için de dünyanın pek çok yerinde herkesin aklına ilk aynı fikir geldi. Daha fazla yol yapmak.
Biz Ferhat olduk, dağları deldik.
Ama yıllar geçtikçe bunun hiç de iyi bir çözüm olmadığını anlıyoruz. Çünkü üretilen talep diye bir şey var. Daha fazla yol yaptıkça veya yolları genişlettikçe daha fazla insan bu yolları kullanmaya başlıyor. Daha fazla araç yollara döküldükçe de sürekli şikayet ettiğimiz trafiği tekrar tekrar yaşıyoruz. Araç sayıları sürekli artıyor ve yeni yollar yapmak asla yeterli gelmiyor. Amerika'daki Katy Otoyolu'nun hikayesi üretilen talebin en iyi örneklerinden. Bu otoyol Amerika'daki en korkunç ikinci trafik alanıydı. Texas eyaleti 2,8 milyar dolarlık bir projeyle otoyolu genişletme kararı aldı. Bu otoyol genişletme projesi 2011'de bitti ama 2013'e gelindiğinde her şey eskisinden de beter oldu. Trafik iyice arttı. Çünkü bu otoyolu genişlettikleri zaman aslında insanlara şöyle bir mesaj verdiler. Diğer yolları bırakın, toplu taşımayı bırakın, kendi kişisel aracınızla yola çıkın ve bu otoyolu kullanın. İnsanlara sunulan imkan buydu. İnsanların teşvik edildiği şey buydu. Bu yüzden de insanlar arabalarını aldılar, bu otoyola çıktılar ve tabii ki trafik yarattılar. Trafik dediğimiz şeyi azaltmak için farklı farklı projeler var. Mesela Elon Musk'ın tünelleri, sürücüler için daha kolay kavşaklar yapmak veya sürücüden kaynaklı trafiği azaltmak için birbirleriyle entegre akıllı arabalar. Ama bu yöntemlerin en temel sorunu şehir içi ulaşım dediğimiz şeyi hala tamamen arabalar için yapmaları. Ama bugün şehirlerde nasıl yaşayacağımızı tekrardan düşündüğümüz zamanlara giriyoruz. Artık arabalar bizim otoparklarımızda duran küçük birer tanrı değiller.
Artık elektrikli scooterlar ve elektrikli bisikletler gibi mikro mobilite araçlarımız var. Ya da yürüyebiliriz. Sokaklar genelde yayaları çok tehdit eden yerler oldukları için yürümeyi unuttuk ama bu da bir seçenek. Mesela Strasbourg, Cambridge, Nuremberg gibi şehirlerin merkezleri büyük oranda yayalaştırıldı. Bu şehirlerdeki yayalaştırma projelerine yapılan itirazlar aslında bayağı mantıklı geliyor kulağa. Çünkü siz bir yerden yolu kaldırırsanız o yolu kullanan arabalar başka yollara gitmek zorunda kalacak. Ama bu projeler bittikten bir süre sonra yapılan ölçümler durumun böyle olmadığını gösterdi. Yayalaştırma yapılan bu şehirlerde söylendiği gibi bir trafik kaosu olmamıştı. Yolun kaldırıldığı yerlerde trafik basitçe buharlaşıp gitmişti. Bu şehirde daha motorlu arabalar değil, atlı arabalar varken bile bu arabaların gelişi şehir yaşamımızı değiştirdi. Hatta kaldırım sözcüğü bile 1800'lü yılların ortalarından sonra atlı arabaların şehirde yaygınlaşmasıyla anlam kaymasına uğradı. Eskiden yolun tamamı için kullanılan bir kavramdı, şimdi sadece yayaların yürüdüğü alan anlamına geliyor. İstanbul'da 2022 Şubat itibariyle 4 milyon 688 bin araç trafiğe kayıtlı. Türkiye'nin pek çok şehrinde yaşayan insandan daha fazla araba yaşıyor bu şehirde. Ve bu yüzden 1950'lerden beri İstanbul'da yol yapıyoruz ve yetmedikçe bu yolları genişletiyoruz. Ama arabalar için yol yapma trendinden nasıl etkilendiysek yayalaştırma trendinden de etkileniyoruz. Mesela belediyenin sürdürülebilir kentsel hareketlilik planı tarihi yarımadadaki trafik sorununu daha fazla yol yaparak çözmüyor. Özel araçların hareketlerini kısıtlayarak çözmeye çalışıyor. Toplu taşıma için de yine yolları kullanan otobüs ve minibüslerden ziyade raylı sistemlere yönelmek isteniyor. Bugün trafik dediğimiz sorunla mücadele etmek için farklı farklı yollar deneyebiliriz. Elon Musk'tan İstanbul'un yer altını tünellerle dolu bir labirente çevirmesini isteyebiliriz. Büyük alanları işgal eden kocaman yollar yapmaya devam edebiliriz veya arabalara ait yolları azaltıp şehirleri insanların alanı haline getirebiliriz. Arabalar cidden de harika şeyler ve gerçekten de bizim gibi sıradan insanlara çok büyük bir özgürlük alanı veriyorlar. Ama bu kendi şehrimizin içinde yaşayabilmemiz için her an arabalara muhtaç olmamız gerektiği anlamına gelmiyor.